Geçtiğimiz hafta Cannes'da verilen davetlere çok sayıda ünlü güzel katıldı. Peki Cannes'da kameralara yansıyan ünlü güzellerimizin en şıkları hangisiydi? İzliyoruz.
What is this madness that makes my motor run and my legs too weak to stand? I go from sadness to acceleration like a
Pınar Deniz, kıyafetleri ve yürüyüşüyle,
my hands perspire and shake like a leaf up in
Hande Erçel güzelliğiyle, Özge Özacar göz alıcı sırt dekoltesiyle,
They tell me there is no
Birce Akalay zarafetiyle Cannes'ı salladı.
automatic whenever you're
Meryem Uzerli'den Dilan Çiçek Deniz'e, Hadise'den Tuğba Büyüküstün'e işte şıklığıyla Cannes'a damgasını vuran güzeller geliyor.
down, down, down.
Bir dondurma markasının Türkiye onur konuğu olarak Cannes'a giden Pınar Deniz hem iddialı hem de farklı tarzıyla Cannes'da fırtınalar estirdi. Pınar Deniz, Cannes'daki ilk gününe özel olarak lila rengi tüllü büstiyeri ve aynı renk saten pantolonuyla boy gösterdi. Lila rengi kıyafetiyle birbirinden güzel pozlar veren Pınar Deniz, mankenlere taş çıkartan catwalk yürüyüşüyle göz kamaştırdı. Cannes'daki ikinci gününde yine dünyaca ünlü isimlerin katıldığı bir partide boy gösteren Pınar Deniz, bu sefer Özgür Masur imzalı pembe elbisesiyle büyüledi. Pınar Deniz, Cannes'daki son gecesinde bu kez mor renkli pullu büstiyeri ve pantolonuyla tüm ilgiyi üzerine çekti. Pınar Deniz katıldığı partide şıklığı ve güzelliğiyle dünya basınının da ilgisini çekti. Pınar Deniz Cannes'daki rengarenk kıyafetleri dışında Show T V ile çıktığı Cannes sahil turundaki stiliyle de şahaneydi. Blue jean üstüne giydiği siyah dekolte bluzu, saçındaki bandanası ve doğallığıyla Cannes'ın sokak stilini yansıttı Pınar Deniz.
Çocukken yani en büyük hayalini kurduğum şey bir kere dondurma mevsimi diye bir şey vardı. Şu an öyle bir mevsim yok. Şu an her mevsim dondurma var. Dondurma e, markete geldiği an benim için yaz başlamış oluyordu.
Kısacası lilası, pembesi, pullu tarzı ve sokak stiliyle bu mevsim Cannes'ın yıldızı Pınar Deniz oldu.
Özel davetlerde her daim şık görünmeyi başaran ve bir takım arkasının davetlisi olarak çağrılan Hande Erçel, Cannes'da da yine şıklığını ortaya serdi.
On the ceiling, you got me feeling. I must be dreaming.
Hande Erçel, kırmızı halıya yakışan kırmızı elbisesi ve lacivert taşlı takılarıyla göz kamaştırdı. Güzel oyuncunun elbisesindeki büyük fiyonk sosyal medyada hediye paketine benzetildi. Cannes'a giden bir diğer güzel oyuncu Birce Akalay, tercih ettiği göğüs dekolteli yere kadar uzanan elbisesiyle asaletini ve zarafetini gözler önüne serdi.
Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur.
Birce Akalay da güzelliğiyle dünya basınının dikkatini çeken isimlerdendi.
De l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur.
Meryem Uzerli üç farklı elbiseyle boy gösterdi Cannes'da. İlk mavi ve altın sarısı tonlarında taşlarla bezeli elbisesiyle kırmızı halıda yürüdü güzel oyuncu. Meryem Uzerli'nin ikinci kombini olan nar çiçeği renkli elbisesi ve zarif takısı büyük beğeni topladı. Meryem Uzerli'nin payetler ve boncuklarla işlenmiş üçüncü elbisesi çok görkemliydi. Güzel oyuncu özellikle taktığı parlak mücevherlerle göz kamaştırdı. Cannes'da bir filmin partisine katılan Dilan Çiçek Deniz, file eteği, krop üstü ve siyah ceketiyle geceye damgasını vurdu. Dilan Çiçek Deniz, bu dikkat çekici kıyafetiyle yaptığı paylaşımına yazdığı espriyle takipçilerini güldürdü. Dilan Çiçek Deniz giydiği diğer elbiseyle olay görünüyordu. Güzel oyuncu kırmızı halıda göğüslerini işlemeyle kapatan siyah tül üstü ve saten eteğiyle farklı tarzını ortaya koydu. Show T V'nin rekortmen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin oyuncusu Özge Özacar, Cannes'a davet edilen isimlerden biriydi. Güzel oyuncu, yerlere kadar uzanan hem sırt hem de göğüs dekolteli elbisesiyle Cannes'da tüm dikkatleri üzerine çekti. Özge Özacar bu güzel görüntüsünün hazırlık aşamasından sosyal medyada kısa bir video yayınladı.
Giydiği kıyafetlerle her daim gündem olan Hadise, Cannes'da giydiği iki farklı kıyafetle yine iddiasını ortaya koydu. Hadise önce giydiği yerlere kadar uzanan kahverengi elbisesiyle Cannes'da rüzgar gibi esti. Sonra giydiği pembe göğüs dekolteli ceket elbiseyle Cannes'ı yıktı geçti. Cannes'da boy gösteren bir başka güzel Özge Gürel'di. Güzel oyuncu kırmızı halıda siyah şıklığını tercih etti. Tuğba Büyüküstün aynalı elbisesiyle kırmızı halıda tüm dikkatleri üzerine çekti. Cannes'a davet edilen bir diğer isim Gökçe Bahadır'dı. Güzel oyuncu beyaz elbisesi ve göz alıcı takılarıyla büyüledi.